Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Karsan'ın günlük grafiğine bakmaktayız. Ve yapacağım analiz arkadaşlar kesinlikle al sat veya tut tavsiyesi değildir. Şimdi arkadaşlar Karsan'ın şu bölgeden itibaren bir kırılım yaşadığını görüyoruz. Yani ocağın başı itibariyle 3 TL gibi rakamlardan kendini yukarıya doğru atmayı başarmış ve fiyatını nereye getirmiş? 5.70 TL civarlarına kadar yükselmiş. Şimdi tabii buradaki arkadaşlar formasyona da baktığımız zaman güzel bir formasyon var. Bayrak var. Şöyle hatta bir bakalım. Burada atıyorum şuranın ciddi bir şekilde yukarıda olması. Bakalım bizi nereye götürebilir? Ona bir bakalım. Şöyle bir hedef vermek gerekirse arkadaşlar. Şu anda bu formasyonun arkadaşlar çalışması durumunda Karsan için 8 TL gibi rakamların çok zor olmadığını düşünmekteyim. Ama dediğimiz gibi buradaki formasyonun arkadaşlar çalışması lazım. Burada bir bayrak formasyonu görmekteyim. Bunun yukarı kırılımıyla beraber ciddi bir şekilde arkadaşlar kırılmasıyla beraber dediğim gibi 8 TL gibi rakamların arkadaşlar çok zor olmayacağını düşünüyorum. Fakat buna tabi günlük, haftalık, özellikle haftalık ve aylık arkadaşlar grafikteki çizimlerin destek olması gerekiyor. Şimdi günlüğe baktığımız zaman burada öncüde arkadaşlar bir sıkıntımız yok. Yönünü yukarı gösteriyor pozitif olarak. Fakat arkadaşlar bizim MACD indikatörümüze dikkat ederseniz burada arkadaşlar yönünü aşağı vermiş durumda. Yani günlük grafikteki öncüyle yine günlük grafikteki MACD indikatörüm arasında bir çelişme var. Yani o yukarı kendini vermişken buradaki neden kendini aşağı doğru veriyor? Burada bir arkadaşlar sıkıntı olduğunu görüyorum. Acaba şuradaki yükselme fake bir yükselme miydi? En sonki kapanışta 5.44'e kadar çekmişler. Sonra arkadaşlar fiyatı 5.20'lere kadar düşürmüşler ki bunu da arkadaşlar indikatörümüz bize söylüyor. Yani MACD indikatörümüz arkadaşlar o bölgede bir sıkıntı olduğunu, çünkü hala negatif yönlü arkadaşlar satış yönüyle ilgili satış yönünde hacmin devam ettiğini görüyoruz. Şimdi haftalık olarak baktığımız zaman ise bakın arkadaşlar bu bölgede bir sat sinyali gelmiş. Henüz MACD indikatörümüz vermemiş ama arkadaşlar bir önceki haftaya göre haftalık grafikte hacmini az küçültmüş. Şimdi haftalık grafikteki bu sat sinyali ne anlama geliyor?
Şimdi buradaki arkadaşlar sat sinyali bizi günlük grafikte şu bölgede biraz daha oyalayabilir. Tekrardan al sinyali verene kadar. Yani şu Bollinger Band bölgesinde arkadaşlar bu bölgede biraz oyalanma yaşayabiliriz. Çünkü neden söylüyorum bunu? Haftalık grafikte arkadaşlar burada bir sat sinyalimiz var. Buradan tekrardan bir arkadaşlar al sinyalinin gelmesiyle beraber o zaman az önceki bayrak formasyonundaki hedeflerimizin çalışacağı, tekrardan o fiyatlara gitme olasılığının artacağını söyleyebiliriz. Ama şimdilik arkadaşlar sanırsam biraz kendini dinlenmeye çekmiş gibi görüyorum. Bunun yanı sıra arkadaşlar aylık grafikte herhangi bir sıkıntının olmadığını, uzun vadede yönünün yukarı olduğunu arkadaşlar görüyoruz. Günlük grafiğe tekrardan döndüğümüz zaman arkadaşlar Karsan hakkında şunları söyleyebiliriz. Karsan haftalık grafikte bir öncü de satı olduğu için bu bölgede arkadaşlar bir dinlenme içerisinde olabilir. Şu bölgede. Şimdi bizim burada dikkat etmemiz gereken noktamız ne? Fiyatımızın şu bölge altına inmediği sürece bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Yani zaten bakın tam da bu noktaya gelmiş en sonki seansta 5 TL'ye dokunmuş neredeyse, sonra kendini yukarıya doğru atmayı başarmış. Bizim arkadaşlar bu 5 TL'nin altına inmediğimiz sürece bir sıkıntının olmadığını, bu bölgede arkadaşlar oyalandığı sürece de yukarıya doğru hareketlerinin devam edeceği anlamına geliyor. Yani bizim için burada önemli nokta arkadaşlar dediğim gibi 5 TL'nin altına inmemesi. Zaten onun da altına inerse ben tabii kötü senaryoları da konuşmak istiyorum. Burada hem Fibonacci desteğimiz arkadaşlar hem de hareketli ortalama desteğimiz mevcut. Yani 4.88-4.90 civarlarında. Bu bölgenin arkadaşlar kırılıp hani aşağı doğru ineceğini düşünmüyorum. Şayet buraya gelirse buradan tam tersi bir güç bularak kendini tekrardan arkadaşlar yukarı atacağını düşünmekteyim. Değerli arkadaşlar, dediğim gibi Karsan haftalıkta bir satı olduğu için belli bir süre dinlenmeye ihtiyacı duyabilir. Bu da gayet normal. Tekrardan arkadaşlar haftalıkta bir al sinyali gördüğümüz zaman yukarı doğru hedeflerimizden bahsedeceğiz. Bakalım bu bölgede arkadaşlar ne kadar bir süre zarfı da oyalanacak ve sonra tekrardan kendini yukarı atmaya başaracak. Kıymetli arkadaşlar, Karsan hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu faydalı bulduysanız beğenip abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bol kazançlar dilerim.